Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 4 Haziran Salı günü gündüz Ankara Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Ankara'da toplamda 9 koşu var. Dolayısıyla 2 altılı ganyan mevcut. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi bekleriz. Yine kanalımıza abone değilseniz abone olarak da bize katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla Ankara yarışlarına. Şartlı 2-3 yaşlı Arapların 1200 çim yarışı. Genelde şartlı 2 yarışlarda çok fazla sürpriz sonuç olmaz. Açıkçası bu yarışta da favorimiz ve önceliğimiz 2 numaralı Cibek Hatun ki daha önce çim pistte yarış kazanmıştı. 1 numaralı kulvardan çıkıyor. Apranti Fatih Sultan Mehmet Sansar'la birinci atımız. Kilosu da uygun. Cibek Hatun favorimiz 2 numara birinci koşuda. Birinci altının başlangıcı için. Rakipleri Ekürülerden 4 numaralı Asıl Oğul Müslüm Çelik'le ve 8 numaralı Can Bedeşim ilk defa çime çıkacak ama orijin çime daha yatkın önemli bir anne kardeşleri var. 8 numarayı da yazdık sürpriz anlamında. Sıralama 2-4-8 oldu bu yarış için bizde. İkinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizlerin dişlere ait bir yarışı 1200 çimde gerçekleşecek. Bu yarış için ben 2 numaralı ekürlerden Different Angel'ı ön planda tutuyorum. Aprantisi Fesih Çetinbaş idaresinde iki kez ikinciliği var çim pistte. Sonuçta rakip olarak kendisine iki isim görüyorum. 8 numaralı Tüyo Müslüm Çelik'le ve 1 numara Ço Bebe Fatih Sultan Mehmet Sansar aprantisiyle. Normalde küçük oynayanlar için 2, 8 ve 1 yeterli. Sürpriz arayanlar 4 numaralı Full House'a Ayhan Kurşun'la ve 7 numaralı Sarabandi Özcan Yıldırım'la dikkat sürpriz arayanlar için tabii ki. Sıralama ikinci koşuda 2-8-1 yeterli. Yere olanlar 4 ve 7'yi de ilave edebilir. Üçüncü koşu şart 5-3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre mesafeli yarışı 5 atlı bir koşu. Burada iki isim çok ön plana çıkıyor. 3 numaralı Kral Dayı ve de tabii işte 1 numaralı Demedi Deme Ahmet Çelik'te. Ben burada bu iki safkandan birinin tek atılması taraftarıyım. Birinci altılıda maliyeti düşük tutabilmek amaçlı. Siz hangisini daha çok tutuyorsanız onu değerlendiriniz ama bana sorarsanız benim tercihim 3 numaralı Kral Dayı olacak. Son yarışında da yine kum pistte çok önemli bir şampiyonun arkasında kalmıştı Kocaeli'nde. Açıkçası Son of Cougar'ın arkasında kalmıştı. Son ikinciliği de kötü değil yani aslında. Ondan önceki birinciliği de güzeldi zaten yine Ankara pistinde. Ben Kral Dayı'yı tutuyorum. Tercih sizin. Yedili plase ve birinci altılılar için 3. koşu 3 numara Banko. En büyük rakibi 1 numara tabii ki.
Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 15.30'da başlayacak. Handikap 15 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1900 çime çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz 5 numaralı Eyyamı Bağur Ahmet Çelik idaresinde Özgünan temsilcisi. Rakibi 1 numara Şık Turbo. Şık Turbo Apranti Fatih Sultan Mehmet Sansar. Daha sonra 2 numara Le Patron Müslüm Çelik diyoruz. Onun dışında 3 numaralı Ulu Kanat Mert Gökalp Arslan'la çok iyi uyumlular. Daha önce 4 kez koşup 3 kez kazanmışlardı, yazılır. Ve bir de son olarak 7 numara Lejyoner Mehmet Akyavuz'la 54,5 kiloyla sıralamamız bu yarış için 5, 1, 2, 3, 7. 5, 1, 2, 3, 7. 5. koşuya geldiğimizde 4 yaşlı Arapların şart 3 1500 metrelik mesafeli bir yarışı. Bu koşuda 3 numaralı Gürayhan'la başlıyoruz Ercan Çankaya'yla. 2 numaralı Ömer'in grubun en yüksek handikap puanlı atı Mehmet Nuri Sunkar aprantisiyle yazıyoruz onu da. Onun dışında 11 numara Candarlı Mehmet Akyavuz'la Kaysbert temsilcisi ve 9 numara Gürsel Han Ahmet Çelik'le İB Kürü'de sıralama 3, 2, 11, 9. Devam edelim 6. koşuyla. Handikap 16 3 yukarı İngilizlerin 2000 metrelik bir yarışı. Bu koşu 6. koşuda handikap 16 olması sebebiyle sürprize müsait, dikkat edilmesi lazım. Ben 8 numaralı Divol'la başlıyorum. 51 kilonun hafifliğiyle Apranti Fatih Sultan Mehmet Sansar'la, yine 52,5 kiloyla 7 numaralı Emin Baba Müslüm Çelik'le, yine 5 numara Agent Touch Mehmet Akyavuz ve 4 numara Surprise Storm Mehmet Salih Çelik diyorum. Sıralama bu yarış için bizde 8, 7, 5, 4. 7. koşu Necati Ünsal koşusu kısa vade 6400 metre çim pistte. 7 gün önce koşulan ve ikinci kalan 2 numaralı Katıoğlu bu sefer daha uygun rakipler yanında bence kazanması lazım. Ben tek tutuyorum. İkinci altıların 4. ayağı olan 7. koşuda 2 numaralı Katıoğlu bankomuzdur bu yarışta. Yine iyi rakipler var tabi ama biz Katıoğlu'nu normal şartlarda gününde ise kazanmasını bekliyoruz Selim Kaya ile. 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngiliz dişi tayların mücadelesi 1200 çimde gerçekleşecek. Torok temsilcisi 8 numaralı Tekup'la başlıyoruz. Ahmet Çelik idaresinde rakibi 1 numaralı Absolute Storm olacak Ercan Çankaya. Sürprizi ise 6 numaralı Nezimen'den bekliyorum. İlk kez çıkacağı çim pistte Müslüm Çelik'le. Sıralama bu yarış için 8, 1, 6 şeklinde oluştu. Ve son koşuya geldik. Handikap 15, 4 yukarı Araplar 1400 çimde gerçekleşen bir yarış. 1 numaralı Altın Eken'le başlıyoruz. Kaysbert temsilcisi Apranti Fesih Çetin başta favorimiz. 2 numaralı Nirengi Apranti Fatih Sultan Mehmet Sansar'la ikinci atımız. 3 numara Şintay burada Çetin Ok'la üçüncü atımız. Onun dışında yine burada 10 numaralı Uğur Böceğim Müslüm Çelik'le 53 kiloyla ve 12 numara Lali Hanım burada Mehmet Keskin'le 51 kiloyla sürprizde yazılabilir diye düşünüyoruz. Sıralama son koşuda 1, 2, 3, 10, 12 şeklinde oluştu. Böylece Ankara tahminlerimizi burada tamamlamış olduk. 9 koşu, 2 altılı ganyan, 2 bankomuz var. Eğer not alamadıysanız videoyu arkaya sardırarak tekrardan izleyebilirsiniz. Onun dışında bu videonun arkasından Kocaeli tahminlerimiz de yine olacaktır kanalımızda. Onun dışında beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekleriz. Vakit ayırdığınız için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyoruz.